Bugün 1 Mart, bulutlarla olan ahengini video çekti ya.
Ha?
Bassana la. Bugün 1 Mart 2025. Evet, inşaatımız hala da devam etmekte, tadilatımız. Ortalık yeşerdi. Bugün malzeme getirdik. Ustamız dedi ki çimento ve kireç lazım dedi. Babam ve Bulut'la malzeme getirdik. Onlar da yukarıda kesim motoruyla biraz çalışma yaptık. Şöyle bir buranın güzel doğasını, bulutlarla olan ahengini sizlerle paylaşmak istedim. Evet. Devam. Duymadım, bir daha söyle. Matkabın pili mi bitmiş?
Pili bitmiş. Bak şey, şeyler bulmuş. Gel buraya.
Biz seninle dağ evine gittik mi şu an?
Özledim.
Beni mi özledin? Ah, video çekti ya.
Ha?